Eğitimhane'den herkese merhabalar. on birinci sınıflar matematik dersi birinci dönem birinci yazı soru çözümleri yapacağız sizler için. Hepinize başarılar dileyip ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda bir A B C üçgeninde A açısı yetmiş dokuz derece kırk dokuz dakika on beş saniye ise A açısı bölü üç değeri kaçtır? Şimdi açımızı yazalım. yetmiş dokuz dereceydi. kırk dokuz dakika ve on beş saniye. Ne yapıyorsunuz? Bunları üçe bölüyoruz. üçe bölmemizi istiyor çünkü. Şimdi ilk bakışta baktığımızda on beş saniye bölünüyor ama yetmiş dokuz ve kırk dokuz bölünmüyor. Bunları üçe bölünecek hale getirmek için e, yan tarafa e, gönderiyoruz. Şimdi bu kırk dokuz dakikadan bir dakikasını gönderelim. Şurası kırk sekiz dakika olur, bölünür. Bunun bir dakikası saniye olarak altmış saniye olarak yan tarafa gitti. Şimdi yetmiş dokuz da bölünmüyor. Bir tanesini göndersek yetmiş sekiz. yetmiş sekiz bölünüyor. O zaman burası yetmiş sekiz derece oldu. altmış dakikasını bir derecesini altmış dakika olarak gönderdiğimiz için buraya altmış yazıyoruz. Şunlar iptal artık. İşte yeni durumu yazalım. yetmiş sekiz derece. altmış kırk sekiz daha yüz sekiz dakika. altmış on beş daha yetmiş beş saniye. Bunları ne yapıyoruz? üçe bölüyoruz. Bölelim üçe. yetmiş sekiz bölü üç yirmi altı derece. yüz sekiz bölü üç otuz altı dakika. yetmiş beş bölü üç yirmi beş saniye olacaktır. Evet, trigonometrinin ilk başlıkları kolay. İleride sorular zorlaşacak. Şimdi geldik ikinci soruya. Esas ölçüyle ilgili sorumuz var. seksen üç pi bölü iki radyanlık açının esas ölçüsü kaç radyandır? O zaman radyan sorularında paydanın iki katına payı bölüyoruz. Yani seksen üçü dörde böl. iki kere var. sekiz yazıyoruz. sıfır, üçü indirdik. Olmadığı için bir sıfır kattık. Şimdi yirmi defa var. Bunu kalanı yazıyoruz. Kalanımız üç. Pi bölü iki yazacaksınız. Bu bölümle işimiz yok. Arkadaşlar cevabımız üç pi bölü iki. B şıkkına gelelim. Eksi yedi yüz seksen dört derecenin esas ölçüsünü soruyor. Eksi yedi yüz seksen dört derece. Bunu e, derecede esas bir ölçü bulunurken üç yüz altmışa bölüyoruz. Normalde yedi yüz seksen dörtte üç yüz altmış iki defa var. Negatif olduğu için üç kere diyoruz. Yani bir fazlası kadar var diyoruz. O zaman ne yapalım? üç ile çarpalım. üç çarpı üç yüz altmış bin seksen yapar. Bu bin sekseni yedi yüz seksen dördün üstüne yazsın. Çünkü daha büyük. Çıkarma işlemi yapacaksınız. Çıkaralım. Şurası altı. yedi kaldı. Bir onluk aldık. on yediden sekiz çıktı. dokuz. Şurada dokuz kaldı. dokuzdan yedi çıktı. iki. O zaman cevabımız iki yüz doksan altı derece oluyor. Kalan bizim için Esas ölçüyü veriyordu. Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruya şöyle bir bakalım. Alfa bir dar açı olmak üzere sin alfa üç bölü beş olduğuna göre tan alfa artı kot alfa değeri kaçtır? Şimdi burada bir trigonometrik değerin arkadaşlar fonksiyonun değeri verilmişse buna uygun bir dik üçgen çizelim. Çizdik dik üçgeni. Sinüs neydi? Karşı bölü komşu. O zaman karşıya üç, karşı bölü hipotenüstü. Karşıya üç, hipotenüse beş yazıyoruz. O zaman bu üç, dört, beş üçgenini gösteriyor. Komşuya da ne yapacaksınız? dört yazacaksınız. Tanjant alfa, tanjant karşı bölü komşu üç bölü dört. Artı kotanjant komşu bölü karşıdan dört bölü üç. Payda eşitleyelim. Bunu üç ile, burayı dört ile çarpalım. Yani dokuz artı on altı bölü on iki. Yani cevabımız yirmi beş bölü on iki oluyor. Evet, geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda bir A B C ikizkenar üçgeninde A B A C eşit on üç on üç vermiş. Taban onmuş. B açısı, B A C açısı iki alfa olduğuna göre tanjant alfa kaçtır? Şimdi bu ikizkenar üçgenlerde tepe açısından hemen yüksekliği çizin. Bu yükseklik tepe açısını iki eşit parçaya böler. Yani şu açımız alfa alfa olacak. Tabanı da iki eşit parçaya böler beş beş. Şimdi özel bir dik üçgenimiz vardı hatırlarsınız beş, on iki, on üç üçgeni. Burada da o üçgen var. Hipotenüs on üç, bir dik kenarımız beş, o zaman yükseklik on iki diyoruz. Tanjant alfayı soruyor. Tanjant bu dik üçgende karşı bölü komşudan beş bölü on iki olur. Aslında kolay bir konu ama birçok bilgiyi kullanıyoruz. İşte ikizkenarın özel, ikizkenar üçgenin özelliklerini bilmelisiniz. Bunları bilmezseniz zaten yapamıyorsunuz. Onun için dikkatli davranalım. Şimdi beşinci soruda sin eksi cos alfa kare bölü kot alfa artı iki sin kare ifadesinin en sade şekli nedir diyor bize. Şimdi şunu yapalım. Şuranın bir karesini alalım. Nasıl kare alınır? Birincinin karesi sin kare alfa eksi birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi cos kare alfa bölü kotanjant alfa. Kotanjant cos alfa bölü sin alfaydı. Artı iki sin kare alfa. Devam edelim. Şimdi sin kare artı cos kare birdi. İki tane birimiz vardı. Bir tanesi sin kare artı cos kare, bir de tanjant çarpı kotanjant aynı açı değerinde bir oluyorlar. Şimdi şurası bir oldu. bir eksi iki sin alfa çarpı kos alfa. Bunu ters çevirip çarpalım. Sin alfa bölü kos alfa ile çarpacağız. Artı iki sin kare alfa. Şimdi bunu içeri dağıttığımız zaman şuraya, burası sin alfa bölü kos alfa olacak. Eksi iki sin kare alfa olacak. Çarpı kos alfa. Bakın şunu buraya dağıtıyoruz. Paydaya da kos alfa geliyor. Şimdi kos alfa gitti. Artı iki tane sin kare alfa var. Şimdi eksi iki tane sin kare alfa artı iki tane sin kare alfayı yok etti. Ne kaldı? Sin bölü kos kaldı. Sin bölü kos neydi? Evet. Tabii ki tanjant alfaydı. Cevabımız onun için tanjant alfa olmakta. Geldik altıncı soruya. Bu tür sorular da karşınıza çok gelecektir. Anımsarsanız arkadaşlar. Yani bunlar indirgeme soruları. İşte burada doksanla toplayıp çıkarmış, yüz seksenle toplayıp çıkarmış. Şimdi ifadesinin en sade şekli nedir? Burada kısa bir özet geçeyim. Bir açıyı pi bölü iki ve üç pi bölü iki ile toplayıp çıkarırsanız isim değişmez. Pi iki pi ile toplama çıkarma yaparsanız isim değişir. Şurada isim değişir. Burada isim değişmez. Şurada değişir arkadaşlar. Birincide değişiyor. Şunlarla toplama çıkarma yapınca isim değişir. Şunlarla toplama çıkarma yapınca isim değişmez. Bu değişim nasıl oluyor? Sinüs kosinüse dönüşüyor. Kosinüs sinüse, tanjant kotanjanta, kotanjant tanjanta dönüşüyor. Şimdi burada bakarsanız pi bölü iki ile çıkarma yapmış. O zaman isim değişecek bir kere. Kos alfa yazalım. Kaçıncı bölge? doksandan çıkardığımız için birinci bölge. Birinci bölgede hepsi artı olduğu için artı kos alfa yazdık. Şimdi çarpı, şurada da isim değişecek, sin alfa olacak. Pi bölü iki ile toplama yapıyoruz. O zaman ikinci bölgeye geldik. İkinci bölgede kosinüs. Bakın sinüs değil. İlk açıya bakıyoruz. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğu için bunun önüne bir eksi katıyoruz. Eksi sin alfa. Çarpı, şimdi isim değişmeyecek, pi ile toplama çıkarma yapıyoruz. Yine kos alfa yazıyoruz. Kaçıncı bölgede? yüz seksen artı alfa, yani üçüncü bölgede. O zaman bu da negatif. Eksi yazdık. Böyle. Şimdi pi bölü iki ile işlem yapıyoruz. O zaman isim değişecek. Kot alfa yazıyoruz. İkinci bölgede, ikinci bölgede tanjant negatif olduğu için önüne bir eksi kattınız. Çarpı, isim değişmeyecek çünkü pi ile işlem yapıyoruz. Burada da kos alfa yazıyoruz. yüz seksenden çıkarınca ikinci bölge, ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için önüne bir eksi kattık. Şimdi bu eksi kos alfalardan bir kere kurtulalım. Payı aynı yazıyorum. Kos alfa çarpı sin alfa Önüne bir eksi katıyorum. Eksiyi en başa aldım. Şimdi kotanjant alfa, bu da eksi kos alfa bölü sin alfa yazarız. Şimdi e, eksiler birbirini yok eder, artıya dönüşsün. Payı aynen yazıyorsunuz biliyorsunuz kesirlerde bölme yapılırken. Paydayı ters çevirip çarpıyoruz. Yani sin alfa bölü kos alfa yazalım. Kos alfalar da birbirini yok etti. Sin alfa çarpı sin alfa, o zaman sin kare alfa olur. Bu ifadenin en sade şekli. Geldik yedinci soruya. Şimdi burada arkadaşlar karşınıza gelebilecek en temel sorulardan oluşan bir yazılı hazırladık. Ee, sinüs teoremi, kosinüs teoremi de bunlara dahil. Burada bakalım hangi teorem var? A B C üçgeninde B C altı santimetre, A C sekiz santimetre, B A C alfa açısıymış. A B C açısı pi bölü iki artı alfa olduğuna göre tan alfa nedir diyor bize burada. Şimdi sinüs teoremini şöyle hatırlayın. Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü. Yani altı bölü sin alfa yazacaksınız. Eşittir. Kenar sekiz bölü karşısındaki açının sinüsü, yani sinüs pi bölü iki artı alfa. Şimdi devam edelim. altı bölü sin alfa. İçler dışarı hemen yapmayın. Daha işimiz var. Şimdi şurada yine az önce yaptığımız gibi pi bölü iki ile toplama çıkarma yapıyoruz. İsim değişecek. Kos alfaya dönüşecek. Şimdi pi bölü iki ile toplarsak ikinci bölgedeyiz. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için eksi katmamıza gerek yok. Şimdi içler dışlar yapalım. O zaman sekiz sin alfa eşittir altı kos alfa oluyor. O zaman bakalım sinüs şuradaki katsayı kaç kosinüsün? altı. O zaman şurası altının katları. Kosinüs de aynı mantıkla sinüsün önünde sekiz varsa burası da sekizin katı. Bize tanjant soruyor. Tanjant alfa. Tanjant neydi? Sin alfa bölü kos alfaydı. Sinüs altının katı, kosinüs sekizin katı. Sadeleştirin. Cevabımız üç bölü dört oluyor burada. Evet, geldik sekizinci soruya. A B C ve B D F, D B F üçgen. Uzunlukları vermiş. Şekil üzerinde de yazmış zaten. Tekrar okumayalım. Boyalı bölgelerin bir alanları birbirine eşit olduğuna göre A kaçtır? Şimdi bu boyalı bölgelerin alanına A diyelim. Burası A, burası A. Şu beyaz bölgeye de B diyeyim. Şimdi burada iki tane üçgenin alanı birbirine eşit oluyor. Bakın şuradan bakarsanız A B C üçgenin alanı A artı B. Şuradan bakarsanız D B F üçgenin alanı da A artı B. Doğru mu? Evet. O zaman şöyle yapalım. Alan A B C üçgeni eşittir alan D B F üçgeni. Şimdi sinüste alan yazıyorduk hatırlarsanız. Şöyle yapıyorduk. bir bölü iki yazıyoruz. Çarpı A B C üçgeninde A B'nin uzunluğu x artı dört.
Çarpı B C'nin uzunluğu altı çarpı aradaki açının sinüsü, yani sinüs B diyelim, B açısının sinüsü. Şu ortak açımız var. Bu açıya göre yazıyoruz. Eşittir. Şimdi D B F için yazıyorum. Yine bir bölü iki formülden geliyor. Bu üçgenin kenarlarını yazayım. D B X çarpı B F yani dokuz. Çarpı yine açımız sinüs B oluyor. Şimdi karşılıklı bir bölü ikiler gitti. Sin B'ler de gitti. altıyı içeri dağıttık. Burası altı x artı yirmi dört. Eşittir. Burası da dokuz x oldu. altı x'i sağ tarafa gönderirseniz yirmi dört eşittir üç x. yirmi dördü üçe bölerseniz cevabımız sekiz olacaktır. Demek ki x değerimiz sekizmiş. Şimdi bu da e, sinüste alan bulmanın bir e, formülüydü. Arkadaşlar üçgende alanı sinüste de bulabiliriz. Şimdi geldik dokuzuncu soruya. Kosinüs teoremi ile ilgili bir sorumuz var. A B C üçgeninde uzunlukları vermiş. Şekil üzerinde de var zaten, onları okumayalım. E, B C değeri kaç santimetredir? Şimdi burada iki üçgende de şu küçük üçgende büyük üçgenin ortak bir açısı var, A açısı. Şimdi bir kere şu küçük üçgenin kenar uzunlukları belli. iki, üç, dört. Burada kosinüs teoremi kullanalım. Cos A'yı bulalım. Yani dördün karesi kullanıyoruz hemen. dördün karesi, ikinin karesi artı üçün karesi. Eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı kosinüs A diyoruz. Buradan on altı, şurası dört, şurası dokuz, eksi şunları çarpalım on iki çarpı cos A. Bazılarınız şöyle bir hata yapıyor. Şurada toplama çıkarma yapıyor. Sakın öyle bir şey yapmayın. O on iki tane cos A. Şimdi şurası on üç yaptı mı? Karşıya atıyoruz, çıkarıyoruz. Şurası üç oldu. üç eşittir eksi on iki cos A. O zaman cos A ne olacak? Cos A eşittir üç bölü eksi on iki. Sadeleştirelim. Eksi bir bölü dört oldu. Şimdi biz bunu bulduk. Bir daha cos teoremi kullanacağız. Bu sefer A B C üçgeninde. O zaman şu kenarımız burada beş oldu. Şu kenarımız yani A C de sekiz oldu. X'i bulalım. Yazıyorum. X kare eşittir beşin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı cos A diyoruz. Cos A'yı da bulduk. Ne bulmuştuk? Eksi bir bölü dört. Buradan x kare eşittir. sekizin, beşin karesi yirmi beş, sekizin karesi altmış dört. Eksi, burada gerekli sadeleştirmeler var. Onu yapalım, daha rahat olacak. sekizde dördü sadeleştiririz. Burada iki kaldı. iki kere beş on. on kere iki yirmi. Şimdi bir de eksi ile eksinin çarpımı var. Artı yazıyoruz şuraya da. O zaman buradan x kare eşittir. yirmi beş, altmış dört ve yirmiyi toplayalım. Bu da yüz dokuz yapıyor.
O zaman cevabımız karekök içinde yüz dokuz olacak arkadaşlar. Gelelim onuncu soruya. Periyot, fonksiyonların periyodu ile ilgili bir sorumuz var burada da. Bu fonksiyonun esas periyodu kaç radyandır? Şimdi bu periyot bulunurken fonksiyonları, yani trigonometrik fonksiyonların ayrı ayrı periyotlarını buluyoruz. Şimdi e, periyot bulunurken sadece x'in katsayısını alıyorsunuz. Diğerleri önemli değil, diğer sayılar önemli değil. Eğer fonksiyonlar sinüs kosinüste e, kuvvet çift ise pi'yi x'in katsayısının mutlak değerine bölüyoruz. Yani şurada periyodumuz pi bölü üç. Şuradaki periyodumuz ise kuvvet eğer tek ise iki pi'yi x'in önündeki sayının mutlak değerine bölüyoruz. Burada eksi altının mutlak değeri altı. O zaman sadeleştirelim. Burası da pi bölü üç. Şimdi ikisi de pi bölü üç, pi bölü üç. Bunların ekokunu buluyorsunuz. Yani okekini buluyorsunuz. E, açılar aynıysa, yani sayılar aynıysa sonuç yine pi bölü üç olacağı için cevabımız pi bölü üç oluyor arkadaşlar. Geldik on birinci soruya. on birinci ve son sorudayız. Burada da arkadaşlar trigonometri ile ilgili çokça şekil sorusu gelecektir karşınıza. Onun için bu soruyu da önemli, dikkatle dinleyelim. Şimdi yandaki şekilde birbirine eş dört adet dikdörtgen bir araya getirilerek bir düzenek oluşturulmuştur. Buna göre A B C açısının tanjantı alfa ise, alfa ise tanjant alfa kaçtır diyor bize. Şimdi burada bu dört tane dörtgen, yani dikdörtgen de birbirine eşmiş. Biz bunların kısa kenarına A diyelim, uzun kenarına B diyelim. O zaman biz buraya A dedik, şuraya B dedik. Şurası A, şuranın tamamı B'ydi. Demek ki şurası B eksi A. Şurası da B. Şurası A idi, şurası da B idi. Şu toplamda A artı B olur. Şimdi bu üçgende Pisagor yapıyorum. Şöyle B'nin karesi artı B eksi A'nın karesi, yani B kare eksi iki A B artı B kare eşittir A artı B'nin karesi. A artı B'nin karesini de açalım. A kare artı B iki A B artı B kare. Karşılıklı A kareler B kareler gidiyor. Sol tarafta B kare kaldı. Eksi iki A B'yi de iki A B'nin yanına atıyorum. Burası dört A B oluyor. Bir tane B gidiyor. O zaman B eşittir dört A çıkıyor. Demek ki B A'nın dört katıymış. Peki burası nedir? Şurası da B eksi A'dır.
B yerine dört A yazarsak şurası demek ki üç A. Burası da B idi. Demek ki buraya da dört A yazacağım. Tanjant alfayı soruyordu değil mi? Tanjant alfa karşı bölü komşudan üç A bölü dört A'dan A'lar gitti. Cevabımız üç bölü dört oluyor bu soruda. Evet arkadaşlar, çözümleri bitirdik. Umarım güzel bir yazılı dönemi geçirirsiniz. Güzel notlar alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.